Son birkaç on yılda Çin, dünya ekonomisinin en önemli aktörlerinden biri haline geldi. Üretim gücünü, teknolojisini ve ticaret kapasitesini artırarak küresel pazarlarda belirleyici bir konum elde etti. Ancak Çin'in büyümesi sadece kendi ekonomisini değil, dolaylı yoldan bizim gibi birçok ülkenin de ekonomisini etkiledi. Özellikle tüketici ürünlerinde yaşanan değişim, Çin'in küresel etkisini doğrudan hissetmemize neden oldu. Peki Çin'in yükselişi bizim hayatımıza nasıl dokundu? Hem bireysel tüketim alışkanlıklarımızda hem de genel ekonomik yapımızda nasıl bir dönüşüm yaşandı? Bu soruların cevabını geçmişten günümüze Çin'in üretim evrelerini inceleyerek bulabiliriz. Çin'in ilk dönemi. Ucuz ama kalitesiz ürünler. Çin'in küresel pazarlara açıldığı ilk yıllarda odak noktası düşük maliyetli üretimdi. Çin, iş gücü maliyetlerinin düşük olması sayesinde dünyanın en ucuz üreticisi haline geldi. Ancak bu dönemde üretilen mallar genellikle düşük kalite standartlarına sahipti. Oyuncaklar, tekstil ürünleri, elektronik aletler gibi birçok Çin malı uygun fiyatlı olmalarına rağmen dayanıksız ve kısa ömürlüydü. Bu dönemde Çin'den ithal edilen ürünler, günlük hayatta düşük bütçeyle birçok eşyaya ulaşmamızı sağladı. Özellikle küçük işletmeler ve bireysel tüketiciler, pahalı alternatiflere erişemedikleri için Çin malı ürünleri tercih etti. Bu durumun en büyük avantajı, daha önce lüks sayılan birçok ürünün artık herkes tarafından ulaşılabilir hale gelmesiydi. Çin kaliteyi artırıyor, küresel pazarın gözdesi oluyor. Çin, zaman içinde sadece ucuz üretime odaklanmanın yeterli olmayacağını fark etti. Kalitesiz ürünlerin uzun vadede küresel rekabet gücünü azaltacağını anlayarak üretim teknolojilerini geliştirmeye başladı. Devlet teşvikleri ve yabancı yatırımlarla Çin, Ar-Ge çalışmalarına büyük yatırımlar yaptı. Kalite kontrol süreçleri geliştirildi ve dünya standartlarına uygun ürünler üretmeye başladı. Özellikle elektronik ve otomotiv sektörlerinde büyük atılımlar gerçekleştirdi. Bunun sonucunda Çin menşeli ürünlerin kalitesi yükselmeye başladı. Artık sadece ucuz değil, aynı zamanda dayanıklı ve yüksek performanslı ürünler üretmeye başladılar. Bizim açımızdan değişim. Kaliteli ürünlere erişim. Çin'de yaşanan bu kalite artışı, bizim gibi tüketici ülkelerde de büyük bir fark yarattı. Daha önce sadece düşük kaliteye erişebiliyorken, artık makul fiyatlarla yüksek kaliteli ürünlere ulaşabilir hale geldik. Cep telefonları. Eskiden Çin telefonları denildiğinde akla dayanıksız ve kötü malzemeler gelirdi. Ancak bugün Xiaomi, Huawei gibi markalar dünya devleriyle rekabet ediyor. Elektronik eşyalar. Çin menşeli televizyonlar, akıllı saatler ve dizüstü bilgisayarlar artık kalitesiyle ön plana çıkıyor.
Otomobil sektörü, elektrikli araçlar ve batarya teknolojileri alanında Çin lider konuma geldi. Bu değişim sadece bireysel tüketicileri değil, aynı zamanda yerel üreticileri de etkiledi. Yerel markalar, Çin'in sunduğu kaliteli ve uygun fiyatlı bileşenler sayesinde daha rekabetçi ürünler geliştirme şansı yakaladı. Çin ekonomisinin büyümesi ve küresel etkileri. Çin'in ekonomik yükselişi sadece ürün kalitesiyle sınırlı kalmadı. Küresel ekonomi üzerinde ciddi etkiler yarattı. Tedarik zinciri üstünlüğü. Dünya genelinde birçok şirket üretimini Çin'e kaydırdı ve buradaki düşük maliyetlerden faydalandı. Teknoloji ve inovasyon. Yapay zeka, yenilenebilir enerji, otomasyon gibi alanlarda Çin büyük yatırımlar yaparak küresel rekabeti artırdı. Para politikaları. Çin, kendi ekonomisini güçlendirmek için farklı döviz politikaları uygulayarak dünya ticaret dengelerini değiştirdi. Bu gelişmeler tüm dünya ekonomisini etkilediği gibi bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin ekonomik politikalarını da şekillendirdi. Sonuç, Çin'in büyümesi bizi nasıl etkiledi? Çin'in üretim ve ekonomi politikaları sadece kendi ülkesini değil, tüm dünyayı etkileyen büyük bir dönüşüm yarattı. Başlangıçta düşük kaliteli ancak uygun fiyatlı ürünlerle tanıştık. Zaman içinde ise bu ürünlerin kalite seviyesi arttıkça hayat standardımız da yükseldi. Özellikle teknoloji alanında Çin'in yaptığı atılımlar sayesinde cep telefonlarından elektronik eşyalara kadar birçok ürünü daha erişilebilir hale geldi. Çin'in ekonomik büyümesi dolaylı yoldan bizim gibi ülkelerin ekonomisini de etkileyerek daha kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla kullanmamızı sağladı. Peki, Çin'in bu yükselişi gelecekte nasıl bir yön alacak? Türkiye gibi ülkeler bu yükselişten nasıl daha fazla faydalanabilir? Bu sorulara ilerleyen yıllarda daha net cevaplar bulacağız. Ancak kesin olan bir şey var. Çin'in büyümesi dünyayı ve bizleri dönüştürmeye devam edecek. Rica ediyorum lütfen, kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenin. Merak etmeye devam.